Merhabalar arkadaşlar, şu anda İzmir Buca Karacaağaç köyündeyiz. Köy merkezine takriben 3 kilometre mesafede ama Torbalı Ayrancılar'ın havalimanına doğru giden ana asfalt yoluna takriben 500 metre mesafede bu arkamda görmüş olduğunuz toplamı 3360 metrekare olan arazimizin 1680 metrekaresi, yani yarısı satılık. Sağ tarafı orman tarafı, cephesi 24 metre var yola. Sol tarafının cephesi 24 metre yola var. Ve sağ tarafındaki satılık değil, sol tarafımızdaki satılık. Burada imkanlı olarak şu anda elektrik başvurusu yapılmış biçimde. Numaratajı alınmış. İçerisinde bir yapı var. Eski bir yapı. Bundan kaynaklı olarak numaratajı alınmış. Yakın zamanda elektriği bağlanacak. Elektriği bağlanmadan önce uygun fiyat. Daha sonrasında da tekrardan fiyat revize edilecek ve yapılan masraflar dahilinde birazcık artmış olacak. O süreç içerisinde bu asfalt yola cepheli 1680 metrekarelik olan arazimizi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.